Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Berkay.
And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up, I give up. And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up, I give up. I just wanna feel free without any expectations. So many people think they know me, but they only know my music. And there's so much opportunity, so hard to make the most of it. When you feel so depressed and your bed whispers just to stay in it. I think.
Bugün yanımızda RKS'nin M 502 N modeli var. Bu videonun ön incelemesini çekecektim arkadaşlar. Ne yazık ki çekemedik daha çünkü bizim RKS bayine stoğumuz gelmemişti. Yakın arkadaşlarımdan biri olan Lütfü kendisi bizzat bunu satın aldı. Uzun zamandır yaklaşık 1,5 aydır da kullanıyor. Kendisinin kullanıcı deneyimini bizzat bugün çekeceğiz. Ben size kısaca motorun teknik özelliklerinden birazcık bahsedeyim arkadaşlar. Çünkü merak edenler çok fazla. Arkadaşlar 486 cc çift silindir sıralı R25 bloğu gibi diyelim. Yani MT7 gibi. Yaklaşık olarak 17 litre yakıt tankına sahip, 197 kilo ağırlığı var. Şöyle de bir durum var. Lütfü yakıt konusunda birazcık şey bir arkadaşımızdır. Yakıtı ölçtü. 100 kilometrede 4,5 litreler yakıyormuş. Bilginiz olsun. Şu anki güncel satış fiyatları 205-206 civarlarında sıfırlarının fiyatı. Lütfü bunu bayağı uyguna aldı. İkinci el olarak 1000 kilometredeydi. Zaten durumu da temiz. Ufak bir küçük bir iki çiziği var. Onlar da olacak. Sıfır motorlarda bile çizikler oluyor. Arkadaşlar motorun önden görüntüsüydü vesaire vesaire, yandan görüntüsüydü. Tamamıyla motoru ben neye benzettim biliyor musunuz? Honda Hornet 750 var ya, onun resmini şuraya koyarım, önden de arkadan da sağa sol. Bildiğiniz motoru o şekilde yapmışlar. Konfor sele yok. Konfor sele olmamasına rağmen artçı selesi mükemmel rahat. Ben şu an bakıyorum böyle jelli melli yumuşacık pamuk gibi. Ama buraya öyle ne yazık ki diyemeyeceğim. Yani şu koltukla bir 100-150 kilometre gittikten sonra ne yazık ki totonuz birazcık uyuşacak. Yani bu toto uyuşur arkadaşlar. Motorumuz 6 vites, su soğutmalı. Yani silindir başına düşen valve sayısı zaten 4. Çiftte olduğu zaman 8 valve. Makine gayet güzel. 47 beygiri size sonuna kadar açtığınız zaman veriyor. Ya top speed olarak arkadaşlar ben gördüm. Yani Lütfü de pek deneme şansı olmuş. Yani 2-3 defa denedim dedi. 180, 185, 190 aralığını zorladığını söylüyor.
Şimdi CF motorun NK400 ile kıyaslamak istiyorum. Ne yazık ki o motor 210 yapıyor. Yani sen 486 cc'si bir motorsun. Yani o kadar hız yapıyorsun. İlerleyen zamanlarda belki görürüz daha da hızlı olabilir. Yani daha da hızlı açılabilir. Çünkü motor daha yeni çıktı piyasaya. Ya daha yeni yeni çıkmaya başladı. Bakacağız, ne yapacağız göreceğiz. Arkadaşlar motorumuzun ekranı bir kere çok güzel. Dolu dolu. TFT işte suydu muydu, harareti mararetiydi, vitesi vitesi dolu dolu. Küçük bir TFT ekranı var, LCD. Detay çekimlerine birazdan hepsini görürsünüz. Sinyalleriydi, faraydı, işte stopuydu falan komple led. Yani. Ya bu motoru alan arkadaşımız Lütfü kardeşime benim bir iki tavsiyem var. Kendisi de biliyor zaten. Biz de hastalıktır arkadaşlar. Biz modifiye yapmadan hiçbir motora binmeyiz. Kendisi de şu an kamera arkasında. Biraz da zaten kullanıcı deneyimini ondan dinleyeceğiz. Yani yapacaklarını size söyler. Zaten şimdiden kendisi gidon ayna almış. Yani işte bir turuncu kask bilesi falan takmış. Takoz falan almış. Onları daha takmaya fırsatımız olmadı. Lastik falan hepsini değiştirecek. Ben onun yerinde olsam ya o da öyle yapmayı düşünüyor. Şu stopu, sinyali, şu çamurlu komple bir söker atarım. Yani motor çünkü çok spor. Güzel bir egzoz. İşte arkaya biraz daha 2-3 taban daha geniş lastik. Motor o biçim iyi olur. Şehir içinde yani ben bir iki tur attım arkadaşlar. Motorun size boyunu da göstereyim. 197 kiloluk ağırlığını size hissettiriyor. Ne yazık ki hissettiriyor. Şimdi ben kaç kiloyum? Ben tam kilomu bilmiyorum ama 67 falandım yani. Boyum da zaten 1.70. Ah, parmak uçları görüyorsunuz. Toprak bir zemindeyim. Birazcık göçmüş olabilir. Hafif de şöyle durduk diyelim. Artçıyı da arkanıza aldığınız zaman bu motor çökecektir. Amortisörleri mükemmel. Önde ters teleskopik amortisör var. Pamuk gibi yani. Gerçekten pamuk gibi. Bazı RKS'nin modeller arkadaşlar piyasaya sunulduktan 2 hafta sonra fabrikadan bilgi gelmiş. Demişler ki ön amortisörlerin keçelerini size yolluyoruz. Değiştirin öyle satın. Hangi model olduğunu size şimdi söyleyemeyeceğim. Tabii bu değil. Yani bazı sadece RKS için konuşmuyorum. Birçok marka için kronik arıza var. Bunun da tabii kronikleri var. Lütfü arkadaşımız da bunu zaten bir iki kroniğini keşfetti. Bizlere kendisi zaten birazdan kullanıcı deneyiminde hepsi tek tek aktaracak. Bu da hoşuma gitti bu arada. Yani burası menteşeli. Yani size şöyle göstereyim. Deney tık. Rahmetlinin dediği gibi elimizde kalmıyor yani. Aa bak mis gibi menteşeli. Oh. Yani Çinliler yapıyor. Honda hala buraya al abi anahtarı şey yap ben cüzdanı çıkartayım hesabı oluyor. Yani ben o işi sevmiyorum abi, bu olacak. Cincik gibi. Arkadaşlar motorumuzda ABS mevcut. Önde ve arkada. Şimdi şöyle baktığım zaman ABS tuşu, ABS'yi iptal edebileceğimiz bir şey yok. Bakıyorum. Farı açma kapatma tuşu da koymuşlar, gayet güzel. İşte dörtlümüz falan var.
Düğmelerin hissiyatı gerçekten çok güzel. Yani böyle bastığın zaman elinde kalacakmış gibi hissettirmiyor size. Tık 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 tık. Her şey tık tık elinizin altında. Gidon da bu arada arkadaşlar MT7'ye çok benziyor. Yani MT7'nin 23-24 milimlik alüminyum borusuna çok yakın. Önde çift diskimiz var. Arkada her zaman olduğu gibi tek disk. Öndeki çift disklerimizin pompaları çifte çift, yani 4 pompamız var. Bastığınız zaman zık diye kilitliyor. Tabii bu lastiklerle denemeyin. Yani ABS bile olsa denemeyin, yoksa bum kayar düşersiniz. Sadece şu granajın fiyatını araştırdım, 5000 TL. Bulabilirseniz tabii. Yani bir de o var. Yani bunun şu an yedek parçası birazcık problemli, hafif hafif. Daha yeni yeni piyasaya çıktığı için birazcık beklemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz arkadaşlar motorun hemen kullanıcı deneyimine geçelim. Lütfü'yü bir kamera karşısına alalım bakalım. Evet arkadaşlar, motorun sahibi Lütfü Kaplan var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Lütfü ile bayağıdır, uzun zamandır tanışıyoruz. Kendisi motora başlamadan önce Şahin'e biniyordu. <laughs> Şahin'i ile bayağı bir ara gaz veriyorduk. Ta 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 ta. Bizim bu sahilde.
Evet, ceza da yiyor.
Bekçiler falan. <laughs> Sıkıntı.
Egzoz patlatmadan.
Oh, bayağı şey yapıyorduk, sıkıntı yaşıyorduk. Neyse konumuza dönecek olursak. Lütfücüğüm, kankam hoş geldin. Motordan memnun musun? Öncelikle onu sana bir söyleyelim, soralım.
Naked sevmiyorum. <laughs> Öncelikle bununla başlayayım.
Naked sevmiyor.
Ben uygun yakaladığım için aldım. Onun haricinde motordan genel anlamda memnun muyum? Evet. Memnun olduğum yanları da var. Memnun olmadığım yanları da var.
Kronik sıkıntısı 2 tane keşfetmiş. Arka teker diski fabrikasyon yamuk gelmiş, değiştirmişler.
Evet.
Bu bir de motorda hararet yapma problemi var. O da belki rodajda olduğu içindir.
Olabilir. Yani şöyle bir şey, hararet olarak değil de çok fan açıyor.
Şehir içi de çok fan açıyor arkadaşlar.
Yani hararet aman aman bir yükselmedi ama çok hızlı aralıklarda fan açıyor. Yani onun haricinde zırıltı var.
Sırıltı var. Titreşim.
Titreşim çok az. Yani beklentimin çok çok altında bir titreşimi var.
Ha.
Ama zırıltı var. Yani 3 parça granajdan da nasıl zırıltı gelir ben anlamıyorum ama var.
Ne yazık ki 3 parça arkadaşlar.
Ama granaj zırıltısı gibi değil tabii.
Granajdan sırıltı.
Bu kafadan geliyor.
Ya bayağı
Yani şuradan. O haricinde aslında granajlarda bir şey yok.
şu bölgeden geliyor yani.
Yani şu bölgeden bir yerden geliyor.
Ha.
Onu da ilerleyen zamanlarda kesmeye çalışacağım.
Ya biz neler neler yaptık, bunu da yaparız yani. Bak şu kafa hafif de şey var. O aralara bir şammiel mammiel sıkıştırma işte bilmem ne. Ama arkadaşlar motor genel anlamda dizaynını ben beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çünkü niye biliyor musunuz?
Hissiyatı çok güzel.
Hissiyat güzel. Sürdüğümüzde hissediyoruz. Bir de parça kalitesi o kadar dandik değil. Yani çok dandik değil.
Evet.
Ya bu fiyatın bu motoru. Yani dersin ki ben kardeşim onu da alacağım. İyi ver bas abi 400-450 bin lira git Hornet 750 al o zaman.
Bu arada şunu düzeltmek istiyorum.
Yani.
Bayilerde şu an 220 binin altında yok.
Ha 220 bin.
220 binin altında şu an bayiden çıkaramıyorsun.
Sarı sitede 217'yi falan gördüm, 210.
217 ben de gördüm.
Belki eski fiyatlar güncellenmemiş de olabilir, bilemiyorum.
Olabilir.
Ama şu an bizim bayimize gelmedi.
Yani şu an
Stoğumuzda yok. Gelecek ama bekliyoruz.
Gelsin onunla bir uzun kullanıcı deneyimini ben tekrardan kendim için de çekerim. Belki bir tane de kendim alırım.
Alt devirleri çok güzel.
Alt devirleri mi?
Evet. Hatta gazla tekere falan acemisinin kafaya alma ihtimali çok yüksek.
Tork var abi 500 496 486 cc yani. Çok yüksek değil mi?
Özellikle birinci viteste kafaya alma ihtimali çok yüksek bir ani gazla.
Şehir içinde ağırlık seni yoruyor mu kanka? Bu
Yok. Yani dediğim gibi Naked seviyor olsaydım oynar.
fren. Ya bir şey söyleyeyim mi? 197 kiloluk ağırlığı kanka hissettirmiyor ya. Yani şöyle ele alıyorsun ya böyle. Sanki 250 cc'lik depoda doldurmuşum bu arada bayağı. Oh. Evet 100 kilometrede ne kadar yakmıştı? 4,5.
4,5 litre falan ama şöyle bir şey var. Ben bayağı bir agresif kullanıyorum.
Evet sen.
Yolda yakın çevremden benimle gazlayanlar bilir benim kullanmamı. Ben makas makas tapakas hani gideceğim yere hemen gitmeyi severim.
Evet.
Bir de yolda böyle birileriyle inatlaşmaya da bayılıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada Pulsar RS200 incelemesi vardı benim kanalda. Onun resmini şuraya koyarım. Oradaki Tuğrul bizim Lütfü'nün
Abi
abisi bu arada. Bunda da RS200 vardı. Bununki biraz yapılıydı diyorduk ya videoda. Oraya bir kısmını koyarım videonun orasını görürsünüz. Onunki modifiyeliydi. Onu verdi, bunu aldı. Sence kanka hız olarak demiyorum. Parça kalitesi olarak. Bu mu o mu?
bu. Yani şu anki özellikle granaj olarak baktığım zaman RS200'ün granajı da çok şey değil, dandik değil, iyi ama bunun kalitesi yani bence daha kaliteli, daha kaliteli geliyor bana.
Parça kalitesi değil mi?
RS200'de de ben daha önce 3 tane kazam oldu. Hiç yatmadım.
Evet.
Hatta bir kere bariyere girdim.
Oh.
Ama buna rağmen granajında hiçbir şey yoktu.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ufak sıyrıklarla atlatmıştım.
Artçı serisi mükemmel rahat.
Çok rahat. Artçı olasım geliyor.
Aşırı rahat. Arkadaşlar bunu var ya uzun yola giderim dersiniz yani. Ha. Hiç neyi... Aa, buraya bak tutacak yeri falan da yapmışlar.
Evet. Artçı olasım geliyor ama artçıların da şöyle bir şikayeti var.
Tutuyorum bir işe yaramıyor herhalde.
İsmail bindi arkama Kadıköy'e giderken.
Hı hı.
Hani diyor ben de buradan baktığım zaman diyor rahatlıkla önümü görebiliyorum diyor. Çok diyor rüzgar alıyorum diyor.
He, şeyin. Demin ben de fark ettim.
Sele biraz yüksek.
Senin o kaskın olmasa ben rüzgar yiyeceğim.
Evet, sele bayağı yüksek. Yüksek olduğundan dolayı da artçı bayağı rüzgar alıyor ama o da artçının problemi. Beni ilgilendirmez tabii.
Kendi koltuğu rahatsız ama, değil mi? Artçıya göre rahatsız kanka biraz ya.
Bir şöyle söyleyeyim, 100-150 kilometre yollar dediğin gibi artık kıymetlimiz uyuşabilir.
Sert ya.
Ama onun haricinde yani kısa mesafelerde rahat geliyor.
Uyuşur.
Uzun vadeli bir yola gitmediğim için hala hazır. En uzak gittiğim yer İzmit. Oradan dönene kadar bir sıkıntı olmadı.
Olmadı diyorsun yani. Motoru zırıltısı dediğin kastından mesela ön farı geçti. Hani ön kafayı geçtik yaptık diyelim. Başka bir yerinden geliyor olabilir mi? Hissettin mi hiç? Baktın mı?
Yok. Sadece kulak verdiğimde ön taraftan bir zırıltı alıyorum.
Ön taraftan geliyor.
Evet, arkadan onun haricinde bir şey yok. Ama plakayı mesela plakaların altını vidalamamışlar. Belki vidaladığında oradan zırıltı geliyor olabilir. Bak mesela orası açık.
Evet. Arkadaşlar bu arada ne fark ettim biliyor musunuz? Disklerdeki yani fren sisteminin fren hortumları çelik.
Evet. Onu ben ilk bu motoru Gebze'de görmüştüm.
Evet, çelik fren hortumları var. Çok iyi olmuş. Vallahi çok iyi olmuş.
Kortece katılacak.
Arka fren hortumları da çelik. Göstereceğim bunları detay çekimlerinde bakın. Çelik abi. Oo.
Kortej için Gebze Meydan'da toplandığımızda ilk defa orada gördüm ben motoru. Hatta bizim de en çok dikkatimizi çekenlerden biri o çelik hortumları olmuştu.
Evet.
Erdem'le.
Çok da sıcak değil halbuki. Sürekli fan açmasının sebebini pek anlayamıyorum ama belki de
Daha önce SR da kullandım biliyorsun. SR gibi.
evet. 250 SR da vardı senin.
Evet, 250 SR da vardı bende RS200'den önce. SR gibi. O da sürekli fan açıyordu.
Açsın ya, bir şey olmaz ya.
Fan açması bence güzel bir şey.
Sanki açın.
Ben şikayet etmiyorum.
Tabii tabii canım tabii. O yazın o sıcak hava böyle bacaklarına bacaklarına geldi.
Açmazsa sıkıntı. <laughs> Açmazsa sıkıntı.
Ben o zaman şey yap. Kanka bagajı var mı bunun ya? Bunun altındaki çok bagaj büyük mü böyle ya?
Küçük. RS200'ünkinden büyük. Ama dışarıdan göründüğü kadar da heybetli bir bagaj yok.
Fabrikasyon lastikleri var üzerinde. Değişmedin.
Evet, değişmedim.
Değiştireceğiz zaten.
Değişeceğiz.
Ne düşünüyorsun? Anlas, Bridgestone, Michelin, Pirelli.
Daha yani Anlas, RS200 Anlas taktım. Açıkçası çok memnun kalmadım.
Ben hep Anlas kullanıyorum ama biliyorum.
Biliyorum. De
Tabii büyük motorlarda Anlas ben de tavsiye etmiyorum yani. Profesyonel makineye gideceksiniz, büyük makineye gideceksiniz. Aa, böyle güzel bir lastik Michelin falan iyi gider.
Michelin falan. Aynen.
Ya da Pirelli işte Corsa falan.
Zaten kış geldi. Herhalde sezona başlarken lastikleri değişirim. Kapatacağım.
Bir senin boyun kaç?
1.75 falan.
Kilo?
75.
Üstüne çıksana, boyunu bir görsünler kanka. Ayağın yere tam değiyor mu değmiyor mu?
Normal zeminde ayağım değiyor. Şöyle de gör.
Ha değiyor. Evet.
Yani kontrolü çok zor değil. Rahat.
Kaç dedim boyun?
1.75 falan.
1.75, 1.73'ler birazcık parmak ucu kalacaktır. Onu ben size söyleyeyim. 1.72'lere de öyledir yani. Ama 1.75 üstü çok rahat kullanır.
Evet.
Bir de bacaklarını şuraya mı geliyor tam ya?
Şöyle.
Ha. Şuraya bir koruma peki yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bak burası plastik. Çizilir. Çizilir yani.
Bacak arasında da çok güzel duruyor bu arada. Dolduruyor yani.
Evet, bayağı iyi duruyor kanka. Kalıplı makine ya.
Kalıplı motor.
Şasisi falan böyle iyi. Arkadaşlar işçilik güzel ya. Vallahi o kadar dandik değil yani.
Yani aynaları falan değiştirip bir gidon aynası işte kuyruğu söktükten falan filan sonra çok dikkat çekecek bir motor.
Kötü değil.
Özellikle
Giden aynalarını yukarı değil de aşağıya mı baktırsaydık acaba?
aşağı baktırdığım zaman arkadan hiç görüntü alamıyorum.
Görüntü yok değil mi? Vallahi.
Evet, o yüzden hani bir ufaktaydım görüntü versin dedim. Hiç aynasız da olmaz diye düşündüm. <laughs> Yoksa aşağı baktığında gerçekten muazzam güzel görünüyor.
Amortisörleri falan şöyle kıyak ya. Arka amortisör de bu arada galiba şey. Bakıyor. Oo. Arkadaşlar arka amortisör ayarlı. Bilginiz olsun. Ayarlı amortisör kanka. Yukarıdan ayarı var. Anahtarı yoktur onu sende de.
Aynen.
Onu ustalar ayarlıyor. Şık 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 şık. Çok güzel ayarlıyor. Hiç şarj yerini denedin mi USB?
Hiç denemedim. Yani hiç ihtiyacım olmadı, denemedim.
Bakıp denemedin mi?
Denerim. De çok kullanmıyorum o yüzden.
Sen şimdi bayağı bir şey yapıyorsun. Biraz daha modifiye yapacaksın zaten.
Aynen, kuyruk falan. Dediğim gibi hani bir racing mazing düşerse değiştiririm. Düşmezse binmeye devam edersem kuyruğu falan sökeceğim.
Yani.
İşte takozlarımı zaten aldım. Onları takacağım.
Evet, bir elimizi dokunduracağız arkadaşlar bu makineye. Bu makinede birazcık şekil şükür.
Tank pedim dahi çantamda.
Bu makinede birazcık şekil şükür yani. Yapacağız değil mi kanki?
<laughs> Tabii.
Bayağı şeklini şimalini değiştireceğiz bunu.
Yani el atarsan olur Berkaycığım.
<laughs> Evet, elleriz yani.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Motorun kullanıcı deneyimine bizzat Lütfücüğümden dinlediniz. Şimdi ben motorun size şöyle bir detay çekimlerini çekeyim. Şöyle bir dikkat didik didik bir edelim beraber. İşte tuşlarıydı vesaire vesaire. Şöyle bir yakından inceleyin. Sonra videonun kapanışına geçeriz. Kardeşim hoş. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Hadi geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, RKS M 502 N. Kadrana şöyle bir bakak. Vallahi yavaş açılıyor. Böyle pat diye açılmıyor yani. Arkadaşlar vites göstergesi burada. Gördüğünüz gibi. Motor arıza ışığı, ABS ışığı, saatimiz var burada. Burada işte yakıtımız var. Gördüğünüz gibi. Yani kilometremizi falan burada görebilirsiniz. Kanka range diyor burada. Galiba ne kadar yaktığını da gösteriyor. 127 kilometre. Su durumu da var burada. Gördüğünüz gibi hararet. Akü göstergemiz burada. Devirimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kill switch'imiz. Farı komple açıp kapatabiliyoruz. Biliyorsunuz son model Euro 5 normlarına uyumlu olan motorlarda bu düğme yok. Çalıştırdığınız gibi far yanıyor. Marş düğmemiz burada. Çift gaz telli. Çift silindir çünkü. Şarj yeri var. Çoğu motorda göremezsiniz. Gayet güzel. İyi yani. Silikonu birazcık güneşte şey olmuş. Uzun kısa dörtlü sinyallerimiz, kornamız. Burada da pat pat selektörümüz var. Şöyle hop. Şimdi motorumuzu bir çalıştıralım. Bakalım. Sesi gayet güzel. Tok. Lütfü gaz ver. Frene bas. Sinyallerle keskin, sivri. Şöyle çelik fren hortumlarını da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Tamam, kapat. Lastik ebatlarına bakalım. Arkadaşlar ön lastiğimizin, evet, şöyle bakıyoruz. Ön lastiğimizin ebatı 120, 70, 17. Kaçmış? 160, 60, 17 lastiklerimiz mevcut arkadaşlar. Arçıpeklerimiz bu şekilde yumuşak, süngerli, mis gibi. Katlanıp açılıyor. Tabi bu düştüğünüz zaman düzelsin diye bu şekilde esnek yapılmış. Bu da rahat. Debriyaj sistemimiz daha bu şekilde gördüğünüz gibi. Ters teleskopik amortisörler.
Kornamızı yanlış yere koymuşlar. Çok su alır. Onun yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Egzozlarımızın oksijen sensörleri de bu şekilde içeri gizlenmiş. Güzel. RKS A250 modeli gibi direkt önde görünmüyor. Bu böyle olması daha iyi olmuş. Çift diskler. Güzel. Benzinimizin zaten kapağını gördünüz. 17 litre arkadaşlar. Gayet yeterli. Hidrolik kutumuz full metal. Plastik değil bu arada. Dinlediniz. Lütfü'nün Instagram hesabını şuraya koyacağım. Lütfü Kablan. Onu oradan takip edebilirsiniz. Kendisi içerik üreticisi şu an. Instagram'a çok güzel reels'ler çekiyor. Takip etmenizi, beğenmenizi tavsiye ederim. Kendi kanalımda bu arada abone olup beğenirseniz şimdiden size teşekkür ederim. İncelemesini istediğiniz motorlar olursa yorumlara yazın. Siz M502 nerede inceler misin yazmışsınız. Ben oradan gördüm. Lütfü'de alınca şansımıza denk geldi. Yoksa biraz daha bekleyip sıfır gelip onu inceleyecektik. Ön inceleme çekecektik. Böylesi bizim için daha hayırlı oldu. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.